It's the dream.
Bir dönem yayımlanan Güzelköy dizisinin kadrosunda yer alan Su Kutlu'nun ayrılığı da uzun süre konuşulmuştu. Çekimlerin yapıldığı Muğla'da gittiği bir barda çıkardığı olaylar yüzünden diziden kovulduğu ileri sürülmüştü. Daha sonra dizinin yönetmeni yaptığı açıklamada Su Kutlu'nun davranışları yüzünden hem gittiği mekana hem de dizinin markasına zarar verdiği gerekçesiyle kadrodan çıkarıldığını açıklamıştı. Yönetmen açıklamasında bu bize kan kaybettirse bile, reytinglere etkili olsa bile 100 kişinin ve buna bağlı olarak bir köyün etrafında bu işten para kazanan insanların gırtlağından geçen helal parayı bile kaybetmek adına bu riski göze alarak ben bu kızı diziden çıkartıyorum. Benim için Muğla'nın huzuru bir kişiden daha önemlidir dedi.
Her bölümü neredeyse bir sinema filmi uzunluğunda çekilen televizyon dizilerinin setinde kimi zaman tatsızlıklar ya da gerilimli anlar da yaşanıyor. Bunun bir örneği de bir dönemin çok izlenen Sakarya Fırat dizisinde tekrarlandı. Dizinin başrol oyuncusu olan Ceren Hindistan, çekim takvimini aksatınca yapımcıyla arası açıldı ve işine son verildi. O dönemde basına yansıyan haberlere göre yapımcı, Ceren Hindistan'ın çekim takvimine uymayarak aksaklıklara yol açması nedeniyle çileden çıktı. Bunun sonucunda da Ceren Hindistan'ın dizideki ömrü bitti. Güzel oyuncu da aynı şeyi yaşayan pek çok oyuncu gibi ölerek diziden ayrıldı.
Dizi setlerinde en çok konuşulan kovulmalardan birine Kahraman'da izlenme rekorları kıran Yaprak Dökümü'nün Şevket'i Caner Kurtaran oldu. Defalarca uyuşturucu yüzünden gözaltına alınan Caner Kurtaran sonunda diziden çıkarıldı. Buna gerekçe olarak da çekim saatlerini aksatması, sorumsuz, disiplinsiz davranışları gösterildi. Caner Kurtaran rolüne veda etti. Onun yerine Hasan Küçükçetin Şevket karakterini canlandırmaya başladı. Caner Kurtaran ise gördüğü tedavinin ardından Aşk ve Ceza adlı diziyle setlere geri dönmüştü.
Ekranın izlenme rekorları kıran dizilerinden Kavak Yelleri'nin Efe'si Dağhan Külegeç'in diziden ayrılması da çok konuşulmuştu. Dağhan Külegeç'in canlandırdığı Efe karakteri bir trafik kazasında öldü. İddialara göre Dağhan ile yönetmen Jale İncekol arasında yaşanan tartışma bu ayrılığa neden oldu. Külegeç, tartışma sırasında İncekol'un kafasına plastik sandalye fırlatınca dizide canlandırdığı Efe karakterinin de sonu geldi. Daha sonra bu iddiaları reddeden Külegeç, Efe karakteriyle diziye geri döndü. Ama yine uzun ömürlü olmadı. Sağlık sorunları nedeniyle diziden ayrılacağını açıkladı ve onun karakteri de ölerek diziye veda etti.
Didem Erol da Gonca Karanfil adlı diziden daha ilk bölümde kovuldu. Didem Erol, yönetmeni Atilla Cengiz çileden çıkartınca daha ilk bölümde işine son verildi. Adını Hollywood yıldızlarıyla yan yana çektirdiği fotoğraflar sayesinde duyuran Didem Erol'un Gonca Karanfil'in setinde ben bir Hollywood starıyım diyerek kaprisleriyle ekibi çileden çıkardığı belirtiyor. Sonunda dizinin yönetmeni de öfkeden deliye dönünce Didem Erol'un işine son verdi. Erol'un sete geç geldiği, kendine ayrı kulis istediği ve her fırsatta ben dünyaca ünlü aktörlerle çalıştım, bana böyle davranamazsınız dediği iddia edilmişti.
Bir dönem Gonca Vuslateri'nin de rol aldığı Gönül İşleri dizisinden kovulduğu ileri sürülmüştü. İddialara göre kaldığı karavanda rol arkadaşı Can Yaman ile öpüşürken yakalandı. Bir süre sonra da reyting getirmediği için kadrodan çıkarıldı. Ancak Gonca Vuslateri bu iddiaları yalanlayarak "Can ile aramızda öyle bir şey olamaz. Sözleşmem bittiği için ayrıldım diziden" dedi.
Türkiye'nin taçlı güzellerinden Hande Subaşı bir dönem izlenme rekorları kıran Elveda Rumeli dizisinin kadrosundaydı. Ancak Hande Subaşı'nın Vahide rolü çok kısa sürdü. Hande Subaşı dizinin kadrosundan çıkarıldı. Buna gerekçe olarak da annesinin Hande Subaşı'nın yanından hiç ayrılmaması, hatta zaman zaman sahnelerine müdahale etmesi gösterildi. Hande Subaşı'nın Elveda Rumeli serüveni sadece bir bölüm sürdü. Hande Subaşı daha sonra yaptığı açıklamada bu ayrılığın nedeni ne benim ekiple bir problem yaşamam ne de annemin işlerime karışması. Tamamen sözleşmenin maddeleri konusunda atv ile uyuşma sağlayamamış olmamız. Ekipten ayrıldığım için üzüldüm. Annemin karışmasına gelince o bir şeye karışmıyor ama benim menajerim olarak tabii ki yanımda geliyor. 4 yıldır bu camianın içindeyim. Kendi başıma dünyayı gezdim. Annem bu sefer yanımdaydı. Çünkü 4 aydır menajerimi o yapıyor, dedi. Hande Subaşı'nın ayrılmasından sonra Vahide rolüne Berrak Tüzünataç geldi.
Ekranın beğeniyle izlenen dizilerinden Adanalı'dan Selin Demiratar'ın ayrılması da çok konuşulmuştu. Selin Demiratar kendi isteğiyle diziden ayrılacağını açıkladı. Ancak dizinin yapımcıları durumun böyle olmadığını, Selin Demiratar'ın tuhaf istekleri yüzünden kadrodan çıkarıldığını söyledi. Dizideki rol arkadaşı Mehmet Akif Alakurt ile aşk yaşayan Selin Demiratar'ın ayrılığı ile ilgili iddialar şöyleydi. Demiratar sette sürekli kapris yapmaya başladı. Sabah akşam sushi ve kebap isteyen, saat 3'te özellikle bir pizza zincirinden pizza talep eden, çekim yerlerini beğenmeyen, istenen performansı da gösteremeyen Selin Demiratar, yapım ekibinin sinirlerini fazla zorlayınca konu yapımcı çift Ali ve İnci Gündoğdu'ya iletildi.
Selen Seyven'in de oynadığı Kocaman Ailesi dizisinden ayrılması olaylı olmuştu. Sosyal medya hesabında bir gözü morarmış fotoğrafını paylaşan Selen Seyven, "İş ahlakı böyle bir şey. Gözün çıkıp eline düşse de sahneleri çekersin. Seni senden başkası bu nankör meslekte düşünmez." Notunu yazdı. Bundan 2 ay sonra yine sosyal medya hesabından "Gün aydınlandı, hala çalışıyoruz" notunu yazdı. Bunların üzerinden çok geçmeden Selen Seyven diziden ayrıldı. Birçok kişi genç oyuncunun bu şikayetleri yüzünden kadrodan çıkarıldığını ileri sürdü. Ancak Selen Seyven aramızda bir tatsızlık yok diyerek bu söylentileri inkar etti.